Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz her hafta çekilişimiz var. Bu haftaki çekiliş videomuz enflasyon rekoru kıracak, hafta nasıl geçecek adlı video arkadaşlar. Videoyu beğeniyorsunuz, altına bir tane yorum konduruyorsunuz. Önümüzdeki hafta canlı yayında kazananı hep beraber belirliyoruz sevgili dostlar. E, kripto paralarla ilgili haberleri takip edebileceğiniz Para Havadis Twitter adlı hesabımıza bakabilirsiniz. Burada kripto paralarla ilgili haberler, son dakika gelişmeleri ve grafik analiz paylaşımlarını görebilirsiniz. Yine sohbet ettiğimiz ve paylaşımlarda bulunduğumuz Para Havadis adlı Telegram adresimize de ne yapabilirsiniz? Takip edebilirsiniz. Videonun altında linkler mevcut sevgili dostlar. Şimdi e, kanalımızda düzenli olarak zaten biliyorsunuz airdropları ve whitelistleri paylaşıyoruz. Bunları kaçırmamak için ne yapmanız lazım? Kanalımıza abone olmanız lazım. Abone olurken de bildirimlerin hepsini aç seçeneğini işaretlemeniz lazım sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, projeye geçelim. Biliyorsunuz son zamanlarda sağlık uygulamaları popüler. Yeni bir sağlık uygulamasının airdrop'u var. Projenin ismi HealthFi. Ee, aynı şekilde spor yaparak, koşarak e, tokenları kazanabileceğiniz bir proje arkadaşlar. Bununla ilgili bir airdrop var. Bunu anlatacağım. Şöyle projeye bir yüzeysel bakalım. Tabii bunu ben internette ararken buldum arkadaşlar. Ee, proje detaylarını zamanla belli olacak. Şu an sadece bir airdrop videosu olduğu için yüzeysel anlatacağım. Ama ilerleyen zamanlarda proje e, hype yapma ihtimali görürsek e, burada tekrar e, detaylı şekilde anlatırız. Sonuçta bir airdrop, e, buna katılmanızda fayda var diye düşünüyorum. Eğer e, son zamanlarda gibi bir hype olursa buradan faydalanabilirsiniz. Bu projenin üç şekilde para kazanma şekli var arkadaşlar. Zıplayarak, koşarak ve bisiklet sürerek gibi üç tane şekilde ayırmışlar. Yani sizi e, tek bir e, platforma, tek bir unsura ne yapmıyor? E, mahkum etmiyor. Yani e, biliyorsunuz bazı uygulamalar, e, bunların hepsinin detaylarını anlattık biz YouTube kanalımızda. Neydi istiyorsanız bir bakalım. İşte Move to Earn, Ride to Earn pro- projelerini iki başlıkta hatırlarsanız anlatmıştık bunları nedir, nasıldır diye. Bu iki videoyu incelerseniz hani bunlarda mesela sadece Ride to Earn projelerinde bisiklet sürerek para kazanıyordunuz. Move to Earn projelerinde de koşarak para kazanıyordunuz. HealthFi projesi bunu biraz daha ne yapmış? Genişletmiş arkadaşlar.
Ee, şöyle baktığımızda bu arkadaşların internetten arayarak ne yapabilirsiniz? Detaylarına ulaşabilirsiniz. Bu proje biraz daha böyle, e, kendini, e, bu konuda geliştirecek gibi görünüyor. Web üç nokta sıfır platformu olduğunu söylüyor. Tabi bu bir airdrop videosu. Bir ön satış olsa, e, biraz daha detaylı bakardım. Lakin hani yaptıkları şey şu kısım benim sadece hoşuma gitti. Ondan bahsetmek istiyorum. Onun haricinde karar sizin. Herhangi bir yatırım tavsiyesi veremiyoruz. Zaten anlattığımız videoda bir airdrop videosu arkadaşlar. Şimdi verdiğim linkten ne yapacaksınız? Giriş yapacaksınız. Ee, bir günü var zaten. Çok günü yok. Ee, toplam ee, ne yapacaklar? HealthFi Coin dağıtacaklar. Bu üç bin dolar değerinde N F T dağıtacaklar. Hem HealthFi Coin sahibi olacaksınız hem de N F T coin sahibi olacaksınız sevgili dostlar. Standart sosyal medya görevleri var. Onları yapacağız hep beraber. Şöyle bir giriş yapıyoruz. Buradan zaten, e, giriş yaptıktan sonra biliyorsunuz sosyal medya görevlerini nasıl yaptığımızı. Şöyle Twitter'dan hemen yetkisini verelim. Evet, ne diyor? Buradan ee, takip et diyor. Otomatik niye almadı? Tamam, neyse, çok önemli değil. Otomatik alıp almaması. Şöyle kopyala diyelim. Şöyle username, click to follow deyince otomatik alıyor muydu? Alıyor. Bu tabi biliyorsunuz birden fazla e, katılım platform var bunda. Evet, şunu otomatik, evet şimdi açıldı. Tamam. Normalde otomatik algılıyordu ama demek ki pop-up penceresine ne olmuş? Takılmış. Al follow diyelim. Evet. Telegram grubuna dahil olacağız. Evet, Telegram grubuna dahil olduk. Şöyle kenara çekelim bunu. Username'imizi soruyor arkadaşlar. Username'imizi yazıyoruz. Evet, bir e, grubu daha varmış. Ona da dahil olacağız. Ona dahil olduk. Onu da şöyle yapıştıralım. Evet. Cüzdan numarası istiyor. Cüzdan numarası için biz biliyorsunuz MetaMask kullanıyoruz B E P yirmi için. Sizin MetaMask cüzdanınız yoksa, sizin MetaMask cüzdanınız yok ise ne yapabilirsiniz? Buradan şöyle kopyalayalım. Şöyle şöyle confirm enter diyelim. Evet. Ee, şimdi diğer görevleri de ne yapabileceğiz? Yapabileceğiz. Ne kadar çok görev yaparsanız da o kadar çok neyiniz oluyor? Çekiliş hakkınız oluyor arkadaşlar. Şöyle yanlış yazdık. Para Havadis News yazacağız biz.
Evet. Yine şuradan tweet diyoruz. Şuradan tweet diyoruz. Profil tweet and replies. Şuradan bağlantıyı copy the link tweet diyoruz. Şuraya da yapıştırıyoruz arkadaşlar. Evet. Burada ee, chat yapın diyor. Communication'ı sekiz saat chat yapın diyor. Chat yaptıktan sonra burada kullanıcı adınızı yazın diyor arkadaşlar. Şöyle Para Havadis. Yani kanallarda sohbet edin diyor arkadaşlar. Ee, görev bu kadar. Linki paylaşırsanız daha çok çekiliş hakkına sahip olacaksınız sevgili dostlar. Şimdi ee, ne zaman açıklanacak? Zaten yirmi dört saat var bitmesine. Ee, sonuçlar ne zaman açıklanacak? Şöyle bir bakalım, yazıyor mu sağda solda. Ee, on dört gün içinde açıklanacakmış arkadaşlar sonuçlar. Genelde cüzdanınıza gönderilir ama yine siz ara sıra bu Twitter adreslerine baksanız iyi olur. Kazananları belli ettikleri, ya belli, şunlar bunlar diye kazananları açıklarlar. Buradan takip edebilirsiniz. Yine aklınıza takılan bir şey varsa videonun altına yorumlara yazabilirsiniz. Dediğim gibi sağlık uygulaması geleceğini hep beraber takip edeceğiz. Ee, ücretsiz çekilişine katıldık. İleride ön satış falan olursa onlardan da size bahsederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.